Bulabilirsin. Kimle trade yaptığın gözüküyor.
Adopt Me'deki eşyalarım geri döndü mü acaba lan?
Bak abi.
Abi kimle trade yaptığın gözüküyor Adopt Me'de. Ona bakarak hackerların profilini bulabilirsin.
Aa. Deneyeceğim.
Abi bak bence.
Arkadaşlar beni öldürmeyin. Beni öldüren <laughs> yapmayın.
<laughs>
Yayından yerime bakıp öldürmeyin beni. Evet, birisi beni s- klonlayabilir mi? Hadi. Hadi klonlayın beni. Oğlum kimse burada değil lan. Aga o kadar. Kim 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 katil? O nerede oğlum? Ha öldü. Hmm, la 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 la. Adopt Me'ye bakacağım birazdan abi. Petlerim duruyor mu acaba? Dedikleri doğruysa kurtarıldı. Belki de sadece katil kim kurtulmuştur bilmiyorum. Yani şeydekileri çalmışlar abi. Ee, neydi oyun adı? Breaking Point'tekileri çalmışlardı. Aga oda doluysa yapabileceğim bir şey yok. Hızlı olmanız gerekiyor işte o sırada. Ben bir şey yapamam ona. Oda kapıldıysa kapıldı. yüz elli kişilik oda açılmıyor maalesef. Böyle bir hakkım yok. Sadece oda açabiliyorum. Maksimum paramla. Başka bir şey yapamıyorum. Yeniden oyun yaptım ise kapıldı. Dedikleri doğruysa kurtarıldı. Belki de sadece katil kim kurtulmuştur bilmiyorum. Yani şeydekileri çalmışlar abi. Ee, neydi oyun adı?
Şu benim. Şöyle. Şöyle. Güzel bir karakterim var. Samet Karataş'a çıktı.
Breaking Point'tekileri çalmışlardı. Aga oda doluysa yapabileceğim bir şey yok. Hızlı olmanız gerekiyor işte o sırada. Ben bir şey yapamam ona. Oda kapıldıysa kapıldı. yüz elli kişilik oda açılmıyor maalesef. Böyle bir hakkım yok. Sadece oda açabiliyorum. Maksimum paramla. Başka bir şey yapamıyorum. Yeniden oyun yaptım düşünsenize böyle takipçilerime. Neyse dur takip şey yapayım da karakterimi düzgün yapayım da. Hı. Abi bir şey diyeceğim. Bana katil geldiği zaman şerif direkt beni vuracak ama haksızlık bu.
Ekranı kapat abi.
Ne?
Kameranla. Kameranla ekranı kapat. Dünkü gibi.
Yok gözüküyor ki eşyalar. Neyse çok ortada durmayayım da. Hop. Aha şerifimiz belli.
Abi eşyaları eşyaların oraya koy kameranı.
Abi ne olur ne olmaz ben hiç kimseye güvenmiyorum şu an. Peşimden geleni banlarım. <laughs>
<laughs> Abi o o o o o gördüm bir tane.
Gelme gelme kardeşim gelme. Kim? Aa, aynen o değil mi?
Oydu sanırım.
Biliyorum abi, çok bir insan katil olduğunu bu kadar belli edemez ya.
Arkandan gelen.
Çok belliydi.
Abi kim? Peşimden geleni banlarım. <laughs>
<laughs> Abi o o o o
Gelme.
Şu benim. Bu benim gerçekten valla. Karakterimi de göstereceğim görürsün.
Gelme kardeşim, gelme.
o gördüm bir tane.
Kim? Aa, aynen o değil mi?
Oydu sanırım.
Biliyorum abi, çok bir insan katil olduğunu bu kadar belli edemez ya.
Arkandan gelen.
Çok belliydi. Ama ben katil olduğum zaman kimseye acımayacağım bu arada.
Oo.
Hadi Şerif vur şunu be. Şerif noob olma. Şerif öldü değil mi? Şerif ne yaptın be? Şerif gitti abi, yok. Oynayamadı Şerif. Bana gelsin bak ben nasıl Şerif oynuyorum. Berat vur kardeşim. Vur kardeşim hadi. Oynayışını gör. Berat öyle oynanmaz ama bu oyun. Hadi Polat. Hadi Polat Eren. Abi göreyim seni. Aslanım benim vur. Abi düz tıklayacaksın sadece. Hadi. Adam ya bak bu ya bu ya. Silah çektin vurdun. Bu.
Dalgınlık <laughs> zamanıma geldi. Yoksa ben alırdım onu da neyse.
Böyle oynayacağım bu oyunu. Link mi istiyorsunuz? Alın link.
Giremezler ki. O da dolu.
Yani oda dolu değilse girersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bana trade atsanıza ben fakirim ha falan. <laughs>
<laughs>
Ah. Evet bir katil gelsin de bir oynayalım ya. Bir katil gelsin, bir şerif gelsin oynayalım. De, gerçi şerif gelince direkt beni öldürürler. Ondan umudum yok da. Aa bakayım Mir Ahmet bana ne verecekmiş. Dur bakayım. Ne vereceğim bana? Ne vereceğim bana? <laughs> Yok abi şaka yapıyorum lan, vermeyin. Çocuk ciddi ciddi itemları veriyordu. Hadi ver bir murder. Abi innocent verdi ya. Neyse. Neyse bildiğim tek şey katilin direkt beni öldüreceği. Zaten bir süre sonra öyle devam ederse sıkılırım abi. Ama gerçek adam akıllı katil olan beni en sona bırakır. Gerçekten abisini seven. <laughs> Bence, bence öyle yapar yani. Ben olsam hop, oha katliam oldu arkada lan. Arkada bayağı katliam oldu abi.
Abi sen olsan yayıncını trollemez misin?
Yok trollemem abi. Kim? Ha gördüm tamam. Şapkalı reis. E tabanca kimde? Şerif orada mı öldü?
Şerif orada öldü galiba. Önden gidin siz bakayım, ölürseniz gel. Ha gerçi beni yayından görüyordur nereden geldiğimi ya. O da öyle bir şey de var. Yayından nereden geldiğime bakar, oraya bakar. Ha bu adam buradan geliyormuş der. Geri o tarafa döner. Silah var mı lan orada acaba? Aha aldı mı silah? Aha silahı aldı bizim adam. Koş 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 koş. Vur vur abi. Hadi. Aslanım benim. Vurursun sen. Hadi senin eline güveniyorum ben. <laughs> Ne yaptı lan? Başkasını vurdu. Beni vurmayı denedi galiba. Trollmatik çocuk seni. Ya önümden çık abi, önümden çık. Ne yapıyorsun önümde ya? Adam önümden duruyor. Kaçacaktım ben. Arkaya sıkacaktım o sırada. Adam önüme geçti. Kim geçti önüme? Gerçi önüme geçen çocuk da ölmüştür muhtemelen. Aynen. Şu çocuk önüme geçmeseydi öldürecektim. Şu geçti önüme.
Çocuk seni koru koruyayım diye önüne geçti.
Ya he he, bıçağın önüne geçince korunuyor sanki anasını satayım.
Ona gelecekti işte.
Pro Türk hadi lan. Pro Türk hadi lan. Vurursun lan. Aslanım benim, hadi Pro Türk. Pro Türk indir şunu Pro Türk. Hadi Pro Türk. Güveniyoruz sana Pro Türk. Sen pro bir Türksün Pro Türk hadi. Ama vuramazsan ayıp edersin. Bak üzerinde o kadar gitar kahramanı yazıyor. Guitar Hero yazıyor bak. Hadi. Aga yok yok. Yok yok, öldü öldü. Sıkıştı. Vuramayacak vuramayacak. Bir tane bir, şey, ya bir tane bile mermi sıkmadın ki. Çok şey pasif oynadı. Ve bam, ölmedi. Hadi bakayım kim öldürecek? Dırıp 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 dırıp. Daddy shark dıt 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 shark dıt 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 dıt. <laughs> Hadi al silahı vur lan. Orada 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 gir içeri, orada vur. Çek silahı vur. Aynen. Adam kazandı abi. Abi nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim dostum. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Acaba takipçilerimin oyuna giren, oyuna girenlerden kaç tanesinin kıyafeti var? Abi sadece bir tanesinin kıyafeti var bu, bu arada baksanıza. Sadece bir tanesinde kıyafet var. Onun dışında kimsede kıyafet yok. Bruh.
Kıyafet abi.
S komando kıyafeti.
Abi almışlardır belki giymiyorlardır.
Çocuklara Robux sat alsınlar Allah Allah.
Kardeşim herkes... Oğlum hesabım yeni çalındı. Herkese nasıl Robux yetiştireyim ben?
elli k kişiye beş Robux sat abi.
elli bin kişiye beş Robux atsam var ya, üf. beş kere iki yüz elli bin Robux.
Herkes komando.
iki yüz elli bin Robux ediyor. He, bütün takipçilerime beş Robux versem neredeyse. iki yüz elli bin Robux.
Oha.
Klavyenim, klavyemi mi göstereyim? Ah. Aha şerifim. Evet, katil direkt beni öldürecek. Katil adamsa direkt beni öldürmez. Gelir kapışırız abi burada. Meydan burada bak. Adres burası kardeşim. Gel erkek gibi kapışalım. Çok dürüst konuştum bak. Çık karşıma, erkek gibi savaşalım burada bak.
Direkt kesme ama.
İlk önce bir göster bıçağını öyle.
Aha.
Belki vardır kıyafetleri.
Ben duydum sesi. Dur bakalım. Ya abi önümden çıksanıza, niye herkes benim yanıma geliyor? Hop, kim o? Aha. Dur bakayım, şuradaki galiba. Yeah, gördüm. Ya oğlum dibime girmiş çocuk, göremiyorum ki kimseyi. Aha, takipçilerimle girerek hata mı yaptım acaba ya? Kimseyi...
Sen abi bize
Al yerine benden bak bak. Evde giremem, oyunun müzikleri bende kapalı. Sen. Ama. Hadi, o yüreği taşıdığını biliyorum. Sende komando yüreği var dostum, vurabilirsin onu hadi. Evet, güveniyoruz arkadaşlar Berat'a. Hop geldi oradan. Orada bekliyor, gitme, orada bekliyor. Yukarı kata çıktı. Yukarı kata çıktı katil. Hop yukarıdan aşağıya atladı. Aşağıda şu anda katil. Hop merdivenden çıktı. Vurursun orada. Ulan nasıl vuramadın onu?
arabam
Ama bu çocuk ben... Ha?
yanlış kişi anlamışım galiba.
Mal iş yapma. Kontrol ederim, modunu alırım bak.
Ya. Abi çocuk nasıl yazmış biliyor musun? Bak en sev ma ed iyin YouTuber.
Kardeşim biz e, şeyiz yani.
Mesaj geçmişine bak.
Temiz yürekli insanlarız biz abi ya. Öyle banı kaldırırız yani.
Ay şimdi ne?
Ben üç kere Discord ban affı yaptım yani.
Üç kere mi? Ben niye bir kere, ben niye bir kere hatırlıyorum?
Evet, iki kere mi?
Ben de.
Şşş, çaktırma oğlum, çaktırma. Susun lan. Susun lan.
Yok yok. Bir kere bir kere çok büyük yaptın çok büyüdüğünde.
Ha.
Discord'da bin, bin, iki bin kişiyle falan
Ya abi şu katil arkamdan gelen ateşli büyük ihtimalle, bunu vursanıza ya. Direkt beni öldürmeye çalışıyorlar da çünkü.
Hı.
Direkt bir daha ilk
Ateşle ben oluyor. Şu. Ve değil o. Öldürüyor zaten adamı.
ben ölürsem server'ı kapatacağım bu arada. Modlarımla oynarım. Vallahi sadece modlarımla oynarım.
Shutdown.
Net modlarımla oynarım sadece. E, katil A F K galiba.
Hadi öldürün lan. Hadi ilk Samet abiyi öldürün, bizi de oynasın.
Ya A F K'ysan neden YouTuber serverını boşa doldurursun ya?
<laughs> Herkes niye peşimden geliyor abi? Katil yok mu bunların aralarında ya? Biçin oğlum birbirinizi.
Abi abi ona
Benim niye peşimden koşuyorsunuz?
Biri gelecek takacak bıçağı sana kaçacak abi.
Aynen değil mi? Benim bir bodyguard tutmam lazım ya. Böyle yürümez abi bu işler.
ya bodyguard çıkarsa.
Aylık on beş liraya bodyguardlık yapılır.
Aylık on beş lira. Olur kardeşim. Kapımda dikileceksin abi böyle yeniçeri gibi, elinde mızrak. Kafanda kask.
Olur.
Kesin bu katil ha. <laughs> Burada beklemiş böyle. <laughs> Oğlum katil kim lan? Ah, oyundan çıktı katil.
Sadece oyunun amacı o.
Oo tamam, katil oyundan çıktı, sıkıntı yok. Aynen ha. Değil mi? Sanki herkes katil, bir ben masumum böyle, herkes peşimden koşuyor. İt gibi böyle.
Değil miydi abi altın üye?
Deyip duruyor.
Aa, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Para verdin diye saygısızlığın şey olacak diye bir şey yok. Hadi bakalım.
Fatih aç puanları puanları.
U beş falan da istedi.
Aha, katil kim lan?
<laughs>
Altta birisi vallahi taktı bıçağı ha. Sen misin lan? Kim lan katil? Lan! Lan kim taktı bıçağı? Oğlum yanıma gelmeyin, gelmeyin. Alo! <laughs> Yüzüme bakıyor çocuk. Altta birisi vallahi taktı bıçağı ha. Sen misin lan? Kim lan katil? Lan! Lan kim taktı bıçağı? Oğlum yanıma gelmeyin, gelmeyin. Alo!
Bu benim yine.
<laughs> Yüzüme bakıyor çocuk.
<laughs> Ne bakıyor yüzüne. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama. Yüzüne bakıyor çocuk diyen ben.
Sen misin lan? Ha?
Bak.
Oğlum bu ne? Çok kalabalık. Kim o? Yukarıdan katletti galiba.
Dur be oğlum ya. Ha. Video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapan herkese yorumdan kalp atıyorum. Daha fazla beni böyle Samet abinin Twitch'te yayınlarına çıktığım anları görmek istiyorsanız videoya like atın. beş like istiyorum. Bay bay.